Medresetü Zehra, selamünaleyküm efendim. Hizmette samimi olduğumuzu nasıl anlarız? İnsan bilmez mi ya? İnsan bilmez mi kendisini yani? Ben bu işte film mi yapıyorum yoksa samimi miyim? Bilir insan kendi kendini. İnsan kendi kendini bilir. Şimdi bir insanın evladını sevmesinde acaba ben samimi mi seviyorum, yap- yapmacık mı seviyorum? Der mi? Demez. Değil mi? İnsanın anasını babasını sevmesinde yapmacık mı seviyorum? Der mi? Demez. İnsan kendini bilir yani. Medresetü Zehra, selamun aleyküm, aleyküm selam. Kur'an, Risale okurken, namaz kılarken, vesaire ibadetleri yaparken lezzet almak için ne yapmalıyız? Kur'an, Risale okurken, namaz kılarken vesaire ibadetleri yaparken lezzet almak için ne yapmalıyız? Allah'ı görür gibi ibadet etmek lezzet verir. Kalbi de çalıştırır. Allah'ı görür gibi ibadet etmek, Kur'an okumak. Yani o Kur'an evvela Cenab-ı Hak tarafından inzal buyuruldu. Allah'ın kelamı gibi dinleyebilmek. O mümkün olmasa Cibril Emin'in Efendimiz'e okuması gibi dinleyebilmek. Onu da yapamazsan Efendimiz'in minber-i saadetinde Kur'an okuduğunu dinler gibi yapmak. Onu da yapamazsan Hazreti Osman Efendimiz'in Kur'an okuyuşunu dinler gibi yapmak. İlahir yani. Yani bunları yaparsan Risale-i Nur okurken. Yani şimdi ben üstadın o güzel <laughs> söz, o güzel sesiyle Risale yazdırmasını tahayyül edemiyorum yani. Tahayyül edemiyorum. Türkçe bilmeyen bir adam bu Risale-i Nur'u yazdırmış. Yani Türkçeyi doğru dürüst konuşamayan, hususi hayatında e, Türkçeyi doğru dürüst konuşamıyor. Hulusi Bey'in dediği yanındaki bulunanlar diline aşinaydı da ne demek istediğini anlıyorlardı diyordu. Gençler, Sungur abi vesaire. Yoksa Türkçeyi bilmiyor. Yani böyle bir edebi, otuz bin kelimeyle böyle edebiyat şahikası bir Risale-i Nur'u o dili bilmeyen adam nasıl yazdırıyor?
Yani Risale-i Nur'u zevk etmek istiyorsan biraz üstadın Risale yazdırmasını dinle. Nasıl yazdırmış o? Bunun gibi menba'a gitmek zevk verir insana. O işin manasını da anlattırır. Hangi şey olursa olsun menbaına inmeye çalışmak lazım.